Evde de tam video çekmeye karar verdiğim zaman oluşan kalabalık beni benden alıyor. Arada konuşmuyorsam sebebi o. Zaten yazmışımdır bilmiyorum da. Sebebi o yani. Neyse. İşte şimdi video çekeceğim falan desen senin sınavın yok mu, sınava çalış. Desen ki bir sorumluluk olsun falan filan. Yok sen sınava çalış, ne sorumluluğu, boş ver o işleri. O yüzden hiç dediğim gibi kaliteler diyorum, kaliteleri çok iyi olmayacak bu sene. Maalesef. Kaçak video çektim, çok riskli oldu. Aynı harbiden o yani benim şu anki muhabbet. Kan ne sesi bu ya? Şimdi tık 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 örümcek sesi gibi. Bana yaklaşıyor değil mi? Bu zombilerin görüşlerine ben hayranım ya, ne yalan söyleyeyim. Ama vurması hoş olmaz, canım yok. Allah Allah. Ne diyorsun ya? Zombileri anlıyorum da sen nereden gördün beni mesela? İşte. Oyun oynamadığımdan çok elim de hızlı değil. Elim de hızlı olmadığı için mecbur yiyeceğim. Ne yapayım başka, öleyim mi ya? Kanser olmaktansa. Aa, yayın var ya benim. Neredesin lan? Gel gel. Tamam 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 tamam. Şimdi şöyle. Öncelikle çok korktum. Öncelikle çok korktum, onu söyleyebilirim kesinlikle. Ölmediğim için de müteşekkirim Minecraft yapımcılarına. Buradan hepsine selam olsun tabii ki. Bu da yayını düşürdü lan, ne oluyor, ne iş? Neyse ben buradan çıkayım. Ben buradan çıkayım. Ben yemedi. Yemedi. Gözüme kestiremedim burayı. Şöyle bir yatak yapıp yatacağız. Geceleyin Minecraft'ta yatmanızı tavsiye ederim hocam. Şimdi. Evet. Kazanmıyor diye oyuna bir de evet diyorum, bir de bug varmış gibi. Mal insanlar var şu dünyada.
Ay anam babam be. Ölüyorduk az kalsın. Şöyle bir şey var. Ben gerçekten çiğ et yemeyi hiç sevmiyorum. Nedense israf gibi geliyor Minecraft'ta. O yüzden çiğ et yemeyeceğiz hocam. Körük de yapabiliyorken körüğümüzü yapacağız. Öncelikle şunları pişirelim. Orta sekmeyi ben genelde yemek, hayvansal gıda vesaire bu şekilde ayırırım. Üst tarafı ekipman yaparım genelde ama şu an blok olmuş. Değiştirelim ya, bir şey olmaz. Çakıl da blok. Tarz şeyler blok. Bunları hayvansal şeyler falan diye sayabiliriz. Buradan devam etsin. Aslında şey mi daha mantıklı? 6 evet, en üstü yemek yapmak daha mantıklı yani şu an. Şu an dediğim şu an öyle geldi. Mantığıma öyle yattı. Ben de böyle yapacağım şimdi. Bak hemen bir kömürün hiçbir zerresini israf etmemek için arayışa çıkmış olsam da hiçbir şey bulamadım. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Şöyle yapabiliriz. Kalsın. Kömür de şöyle bir yerde kalsın. Piştin mi? Hop, alfa hareketini yapıyor. Kömür geri gelsin. O kadar da pinti gibi Minecraft pintisi olduk be kardeş. Konuşamıyorum da. Ya dediğim gibi hiç şeyim de yok. Minecraft Survival tecrübem neredeyse hiç yok. Arkadan bebek var bir saniye. Minecraft videosu tecrübem hiç yok. Video tecrübem de zaten iki tane sesli video çektim hayatım boyunca. Yok tabii çocukluğu saymazsak. Bir tane de editli video çekmiştim. Öyle yani benim YouTube kariyeri. O kanallar ne oldu? Şimdi şöyle. Ben çok fazla fikir değiştiren bir insan olduğum için, hiçbir şeye bağlı kalamadığım için diyorum ki bir gün Roblox videosu çekeyim. Sonra diyorum ki bir gün de şey videosu çekeyim. Naraka Blade Point videosu çekeyim. Lan bir gün de işte Minecraft'ta Valorant oynasam mı diyorum. Valorant'ta da yeni sayılırım aslında ama Gold'a kadar çıktım şu anlık. Bakalım ileride ne olacak ama işte sınav falan beni bunaltıyor ya gençler. Bu videoyu da ya sırf böyle dalgasına matrağına bakıyorum, internette bir sürü insan var video atıyor böyle. Ben de atayım. Kafamı dinlerim, rahatlarım hocam. Bunun için değmedi bu arada. Evet. Korkuyorum.
Ya şimdi envanter düzensiz olunca neyse. Boş ver. Sandık sanki. Bu arada kese muhabbeti çok iyi değil mi? Ya ben çok seviyorum nedense. Nedensesi yok ya aslında, depolama alanı işte. Mis gibi bir şey. Önceden toprak evler yapmayı çok severdim. Evim toprak ama içindekiler falan böyle. O hesap işte. Yani şimdi ne yaparım bilmiyorum. Build öğrenmem lazım ya. Minecraft hakkında bilmem gereken çok şey var. İşte sınav stresi var ya. Bana deseler ki böyle 7 ay boşsun. Tam da 7 ay falan kaldı sınav. 6,5 ay. 7 ay boşsun. LGS değil bu arada. <laughs> YouTube'da istediğin içeriği üret. İşte takıl. Ünlenirsen hala, ünlenmezsen aha. Ünlenmezsen sınava da giremezsen çalışırsın. Okey abi. Şimdi şöyle ya, benim kafam dersleri alıyor çok şükür. Dersleri kafam aldığı için kendimi harcayıp yazık etmek istemiyorum. Ha, bir yandan çalışasım da yok yani, öyle de bir durum. Neyse, şu an şey fark ettim. Dertleşmek falan olsa bile çok fazla konuşuyorum. Domuz eti farmlamayı gerçekten seviyorum. Çünkü bilmiyorum, doyurucu ve yerken de tatmin edici bence. Göz doygunluğu veriyor hocam. Köpek inek gibi duruyor arada. Kesebilirim her an. Köpekler niye böyle kahverengi olmuş bu arada? Köpek olmuş gerçi, doğru. Bunlar acaba şey mi? Kurt olsa da hepimiz köpek diyorduk buna az önce benim dediğim gibi. O yüzden daha çok köpeğe benzetmeye mi çalışılmış? Bence gayet mümkün. Örümcek avlayalım. Bir dahaki gece en azından bekleyelim spamlansın. Çok iyi, çok iyi. Yiyecek spamlamayı, kasmayı, farmlamayı severim. Spam yanlış oldu. Böyle bakalım demir ucundan. Ben bu şeyle mi sürümle mi alakalı bilmiyorum. Hep adalarda doğuyorum. Bu durum çok can sıkıcı. Bilgisayardan böyle onu da bilmiyorum bak. Veya T-Launcher'dan böyle. Allah bilir. Vallahi ben bilmiyorum. Bu balta mesela Java Edition'da daha çok vuruyormuş. Ne alaka? Tabii balta da sağlamdır da yani kılıçtan en azından şöyle olsun. Taş kısmından sonra kılıç daha çok vursun, anladın mı? Tam balta hani hasar olarak da hasar verici bir şey gibi gözükebilir. Ama şimdi kılıcın oyundaki tek amacı hasar vermek zaten, anladın mı? Balta ağaç kes diye var.
Baksana mesela bunun 3 vuruş olması inanılmaz saçma bir olay değil mi? Bana kalırsa öyle. Bizim kurt buralara düşerse peşinden gitmem. Ben öyle Minecraft'ta kurdu ölünce cart curt sürü şey yapan tiplerden değilim. Çünkü oyunu bilmiyorum. Şimdi. Bu arada şey yapabiliriz ya. Bilmiyorum işte ne kadar izlenir ya da izleyen olur mu videomu ama beraber video isteyen olursa oynarız yani. Valorant olur, şey olur. Sıkılıyorum çünkü çok sıkılıyorum. Kömürü kazalım. Daha yeni meşale yaptık, bitti. Valorant da çok garip bir oyun ya. Zaman zaman trolleyesin geliyor. Zaman zaman çok iyi geçinesin. Gerçi bu biraz kişilikle <laughs> alakalı. Benim duygusal çalkantı, duygusal dediğim şey, duygu değişimlerim çok fazla. Ama 3 senedir böyle pandemiden sonra hayat hiç düzgün akmadı ki. Tüm gençler olarak psikolojimiz pamuk ipliğine sarılı. Nereye gidiyorsun Lav? Götür bizi gittiğin yere. Öyle bir şey vardı. Bir YouTuber'ın serisiydi sanırım ya. Hadi bakayım git artık. Konuş artık. Şuradan yardıracağım. Giderse bu. Ha, bitmiş zaten. Okey. O bitmiyor. Lan bitmiyormuş. Kurt yanma bak, seninle uğraşamam. Vallahi uğraşmam. Öldüysen ölmüşsündür, haberin olsun. Lav keşke kovaya alsaydık. Lav buluruz ya. Şu an önemli olan demir. O da bulunduğuna göre. Şimdi maden eritme ocağı yapacağım. Çünkü ben ocakta eritmektense maden eritme ocağında eritmeyi tercih ederim. Körük de aynı mesela. Hani göre o küçük küçük zombi sesi. Görevini dur bir dakika, ben bu cümleyi nasıl toplayacağım? Eşyaların beni dürtme. Tamam mı? Tam bu yanımda bana güven veriyor bu arada. Şunu altını falan kazalım. Demir olmadığı sürece alamayacağız çünkü. Görevini yerine getirmesini seviyorum blokların. Anca bunu kurabildim, anladınız. Teşekkür ederim. Neredesin ya sen?
Bu arada son bir şey diyeyim. Video hakkında hiçbir fikrim yok. İyi mi geçiyor, sıkılıyor musunuz falan filan. Bu zamanla düzelir. O yüzden şimdilik çok takmıyorum. Rahat ya da emrivaki tavırlarım varsa, ki emrivaki size nasıl öyle bir şey gelecek bilmiyorum ama varsa kusura bakmayın, düzeltiriz zamanla. Şimdi burası bayağı gidiyor gibime geliyor. Şimdi bakalım. O olmadı işte. Güzel. Böyle madende rastgele bloklar görmeyi çok severim. Her zaman bir şeyler düşünmemi sağlar benim. Acaba burada bir şey mi var falan filan. Bakacağız. Evet, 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 evet. Kurt, kurt, şey, kurtum, kurtum. Al. Merhaba efendiler. Ben kurduma güveniyorum kanka. Animelerdeki şey misali. Onun için üzülürsem ona saygısızlık olur misali. Kurduma güveniyorum. Al reis. Al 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 al. Ben mal mıyım ya? Bu spamları niye kırmadım? Malım malım bir tık. <laughs> Kurt da burada. Aa, gece olmuş zaten, okey. Daha çok spamlanmasın, bir uyuyayım ben. Kurt çok bana güven veriyor. Zaten çok iyi olmadığım için dövüşte vesaire. Kurdum da canım kurdum, kurdum da kurdum, canım kurdum. Cümle kuramıyorum. Alacağım tabii alacağım ya, ne yapayım. Bunları bırakabilirim. Karpuz tohumu alabilirim. Bence bal kabağı tohumları alabilirim. Yumurtaları çiftlik yapar mıyız? Saçmalama ya, o kadar da stokçuluğa gerek yok. Okey. Eğer bulunması beni çok mutlu etti ya. Siyah yünü bırakayım, kova buldum. Ben kovayı çok severim gençler. Kova direkt pişmiş et. Yani kovayla beraber topluyorum. Şey oluyor. Anladınız siz. Pişmiş et olarak topluyorum ya. O şekilde. Sandık bir tane var ya zaten. Sandık gelsin. Sandık gelsin. Okey. Sandık. Sandık. Adam sandık diyesim geliyor sürekli. İnternet takımları bitirmiş bizi ya.
Ne yapsak ki? Ben bir sakin la. At ya. Lan bunu atacağız usta. Usta ne oldu bana usta? Kafayı yiyeceğim burada. Sanırım kafayı yemek üzereyim. Şimdi şöyle. Şunu bir yiyelim yoksa evet. Sıkıntı olabilir. Mağara bulmak çok iyi ya başlangıçta. Bu arada buradan yavaş yavaş sona geleyim ben. Yoksa çok uzayacak video. Kanalı daha açmadım biliyor musunuz? Hangi önceden açtığım kanallara mı atarım, onu mu yaparım, bunu mu yaparım? Hiç öyle bir planım yok. O yüzden yeni kanal açacağım sanırım. Valorant ve Minecraft kanalı olmayı düşünüyorum şu anlık. Başka bir oyunum yok zaten. Dediğim gibi beraber oynayabiliriz. Beraber oynarsak güzel olur. Ben burada bitireyim hatta. Kaç dakika oldu bakamıyorum bile. Burada bitireyim. Şöyle bakışalım. Bakışırken bitireyim. Bir aydınlatayım hocam. Karanlıkta zaten gözükmüyoruz. Yanlış anlamayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Köpeğe isim falan bulabilirsiniz. Etkileşim. Öyle <laughs> takılırız. Kendinize iyi bakın. Videoda hatalar olacak. Zamanla düzelecek. Gizli video çekiyorum çünkü. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bay bay.